Sayın seyirciler, Yargıtay izin ücretinde son noktayı koydu. Yıllık iznini biriktiren işçiye izinlerin parası ödenecek. Milyonlarca çalışanı ilgilendiren emsal nitelikte bir karara imza atan Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi, kullanılmayan yıllık izinlerin ücretlerinin ödenmesinde son noktayı koydu. Yüksek Mahkeme, özel sektör çalışanlarının kullanmadıkları yıllık izinlerinin ücretinin ödenmesinin yasal zorunluluk olduğuna dikkat çekerek bunun için zaman aşımı süresinin beş yıl olduğunu hükmetti. Ayrıca avukatların davalarda vekaletlerini dosyaya koymaması sebebiyle vekalet ücretini de alamayacağını hükmetti. Özel bir şirkette çalışan işçi işten çıkarıldıktan sonra iş mahkemesine yolunu tuttu. Yıllık izin ücretlerinin ödenmediğini öne süren işçi yıllar süren hukuk mücadelesini kazandı. İş mahkemesinin defalarca reddettiği davada son sözü söyleyen Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi, yıllık izni biriktiren özel sektör çalışanlara müjdeli bir haber verdi. Yüksek Mahkeme, iş sözleşmesinin herhangi bir nedenle sona ermesiyle kullandırılmayan izinlerin ücretlerinin işçiye ödenmesi gerektiğini hükmetti. İş sözleşmesinin sona ermesine itibaren kullanılmayan yıllık izin ücretleri için zaman aşımı süresinin on yıl değil beş yıl olduğuna dikkat çekildi. Kararda dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nda iş sözleşmesinin herhangi bir nedenle sona ermesi halinde işçinin hak kazanıp da kullanmadığı yıllık izin sürelerine ait ücreti sözleşmenin sona erdiği tarihteki ücreti üzerinden kendisine veya hak sahiplerine ödenir. Bu ücrete ilişkin zaman aşımı iş sözleşmesinin sona erdiği tarihten itibaren başlar hükmü yer almaktadır. Belirtilen düzenlemede iş sözleşmesinin sona ermesi halinde kullandırılmamış olan yıllık izin sürelerine ait ücretin ücret niteliği özellikle vurgulanmıştır. İş Kanunu'nun otuz ikinci maddesinin altıncı fıkrasına göre iş sözleşmelerinin sona ermesinde işçinin ücretiyle sözleşme ve kanundan doğan parayla ölçülmesi mümkün menfaatlerinin tam olarak ödenmesi zorunludur. Aynı maddenin sekizinci fıkrasına göre ücret alacakların da zaman aşımı süresi beş yıldır denildi. Kararda avukatların davalarda vekaletlerini dosyaya koymaması sebebiyle vekalet ücretini de alamayacağı vurgulandı.